Değerli dostlar, herkese merhabalar. Umarım herkes iyidir ve her şey güzeldir sizler için. Bir değerli dostumuz bize Hatsan'la ilgili fikrimizi sormuş. Biz de cevap vermeye çalışalım. Şimdi e, Hatsan'da baktığımızda e, bir destek noktası vardı. O destek noktasının bu salınım arkasında bir destek noktası vardı. Bu destek noktasını e, biraz böyle aşağı doğru salınmış durumda. Bunun üzerinde çıkıp bunun üzerinde kapanış yapmamız biraz daha sağlıklı olacaktır. altmış bir seksenden bahsediyorum. altmış bir seksenin altına kaymalar durumunda elli dokuz yetmiş, elli sekiz otuz ve elli beş doksan gibi takip edeceğimiz yerler var. Bu salınımlara dikkat etmemiz lazım. Ortada hala bir netlik yok. Hala biraz sallantı ve çalkantılar devam ediyor. Para girişleriyle ilgili ufak tefek de olsa problemler yaşıyoruz. Bu yüzden hani bazı veriler aşağı doğru kaymış durumda. Bu salım devam etmesi durumunda bu desteklere dikkat etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Diğer yandan e, yukarı yönlü bir hareketle eğer ki bu bahsettiğimiz ilk e, seviye altmış bir seksenden bahsediyorum. Üzerinde kalmamız durumunda ardından bunu altmış beş seksen akabinde e, yetmiş otuz ve e, yetmiş iki doksan gibi seviyelerin takip ederek bunların üzerinde kalmaya çalışmamız gerekiyor ki özellikle şey e, önemsiyorum. Yani bu altmış beş seksen üzerine atmamız lazım bir şekilde ve onun üzerinde kapanışlar yapmamız lazım. Bu seviyenin üzerinde kaldıktan sonra tekrardan yeni bir hikaye oluşturur mu onu inceleyeceğiz ve bakacağız. Şu anki e, durum biraz e, şey hani çok net ve temiz değil. E, ufak bir kanalı, bir sert bir düşen kanalı vardı aslında, ufak da denemez bunu ama kanalı kırmıştı ama tekrardan e, kendisi e, bir orada e, şu seviyelerde diyelim. Evet. Bir doksan iki otuzlarda bir e, güçlü dirençle karşılaştı ve oradan red yedi. Bir iki defa yoklamasına rağmen kıramadı. Buralarda artık bir desteğini tutup buradan tekrar güç toplaması gerekiyor ama hacimler biraz zayıf. Toplaması gereken dönemler artık. Umarım faydalı ve verimli olmuştur. Yatırım tavsiyesi değildir. Saygılar.